Mutfak Masalı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için rafine şeker kullanmadan harika bir tatlı yaptım. Hem yapımı çok kolay hem de sunumu çok güzel. Umarım beğenirsiniz. Malzemelerimi saymakla başlıyorum ilk önce. iki su bardağı süt, altı yemek kaşığı irmik, üç yemek kaşığı bal kullandım. Üzerini kaplamak için ise kakao, Hindistan cevizi ve fıstık kullandım. İlk olarak iki su bardağı sütü bir tencereye alıyorum ve irmiği ekliyorum. Kaynayıncaya kadar karıştırıyorum. Evet, piştikçe gördüğünüz gibi kıvam almaya devam ediyor. İyice yoğunlaştıktan sonra henüz sıcakken balı ekliyorum. Ve balla beraber karıştırıyorum. Böylelikle bal içinde iyice erimiş oluyor ve lezzetlendirmiş oluyor. Dilerseniz pişirme aşamasında vanilya da koyabilirsiniz. Ben eklemeyi unuttum ama fark etmez. Balı ekledikten sonra soğumaya bırakıyoruz. İyice soğuduktan sonra gördüğünüz gibi yuvarlak böyle ceviz büyüklüğünde toplar yapıyorum. Şekillendirirken elinize yapışmaması için su kullanabilirsiniz. Bu ölçülerle ben on yedi on sekiz tane elde ettim. Ve istediğiniz topu istediğiniz şekilde kaplayabilirsiniz. Ee, Hindistan cevizi, kakao ve fıstık kullandım ben. Dilerseniz fındık, fıstık veya ceviz veya herhangi bir başka bir şey de kullanabilirsiniz. Böyle renk renk olunca hem çocuklar seviyor hem de içerisinde şeker yerine bal olduğu için daha sağlıklı bir tarif. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden herkese afiyet olsun.